Mümtaz Reis şu anda çok sinirli.
Ya ne sinirli olacağım canım?
Ne diyorsun bu oyuna baba?
Oyun kötü ya. Ben beğenmiyorum oyunu.
Yani
300 milyon euroluk takım böyle oynamaması lazım kardeşim. Yani yönetim elinden gelenin en iyisini yaptı. Şu anda teknik heyette bütün hünerler, öyle diyeyim, hünerler teknik heyette. Ama bu futbol yani Şampiyonlar Ligi'nde geçerli bir futbol değil. UEFA'da da geçerli değil. Şampiyonlar Ligi'nde hiç değil. Şampiyonlar Ligi'nde gerçek futbol oynanıyor. Türkiye'de futbol falan yok zaten. Taraftarlar kandırılıyor maalesef.
Frankfurt maçı için bir yorum baba.
Vallahi ne, inşallah yeneriz yani ama ben pek şey değilim, ümitli değilim yani bu futboldan. O zamana kadar hazırlanır mı takım? Hazırlanırsa tabii ki umutluyum. Galatasaray gibi oynarsa Frankfurt maçını alırız. Galatasaray gibi oynarsa. Ama bu futbolla maalesef top Okan Buruk'ta. Okan Buruk nasıl oynatacak göreceğiz.